Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan. Size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Türkiye'de AIDS haberleri ilk kez bin dokuz yüz seksen üç yılında Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı olarak verilmeye başlanmış. Mesela bir gazetenin, galiba Hürriyet gazetesinin, Amerika'da ölenlerin sayısı yedi yüzü aştı haberi bunlardan bir tanesiymiş. AIDS haberleri daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında çok yoğun olarak yer almaya başlamış. Mesela bin dokuz yüz seksen beş yılında Türkiye'de en çok ne konuşuldu isimli haber bunun bir tane örneği. Türkiye'de bin dokuz yüz seksen beş yılında en çok hayat pahalılığı, futbol ve işsizlikten sonra dördüncü konu AIDS'miş. Basının ve bireylerin bugün bile AIDS konusunda çok fazla bilgi sahibi olduğunu iddia edemeyiz ama o günkü cehalet gerçekten ibretlikmiş. Bir sürü bakanlar, belediye başkanları, doktorlar bile gerçekten ibretlik, cahilce bir sürü demeç vermişler. İlk zamanlar dünyada AIDS'ten ölenlerin daha çok eşcinseller ve şırınga kullanan uyuşturucu bağımlıları olması sebebiyle bütün dünyada ve özellikle Türkiye'de bu hastalık daha çok eşcinsel hastalığı gibi gösterilmiş. bin dokuz yüz seksen beş yılına gelindiğinde en çok merak edilen şey Türkiye'de AIDS hastalığının olup olmadığıymış. Bu konuda Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapmış ve vatandaşlara demiş ki Türkiye'de AIDS hastalığı yok. Rahat, huzurlu yaşayabilirsiniz. İstanbul, Ankara ve İzmir'de eşcinseller büyük baskı görmeye başlamışlar. İzmir Ahlak Masası'ndaki bir, e, komiser bizim şehrimizde ahlaka aykırı yaşayanlara yer yok demiş ve eşcinselleri İzmir'den dışarıya sürmüş. on iki Eylül darbesinin ardından bir süre Sağlık Bakanlığı da yapan Kaya Kılıçturgay, AIDS konusunda şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki eşcinsel turistleri Türkiye'ye almazsak işte Türkiye'yi de AIDS hastalığından koruruz. O yıllarda AIDS ile ilgili haberler en çok AIDS ve eşcinsellik ilişkisi üzerine yapılıyormuş. Bir gazete İngiliz profesöre dayandırdığı bir haberinde bütün dünyada en çok AIDS hastası eşcinseller oluyor diye manşet yapmış ve altına da yazmış. Yani bu manşetin altına. En çok Yunanistan'da eşcinsel olduğu için en çok da AIDS hastalığı Yunanistan'da görülüyor demiş. Oysa ki o tarihe kadar Yunanistan'da görülen AIDS'li sayısı yalnızca birmiş. Ama gazete bu haberi İngiliz profesöre dayanarak manşetine taşımakta hiçbir sakınca görmemiş.
AIDS'i bu bağlamda, yani bu, bu, bu boyutta ele alan sadece Babıali lümpen takımı değilmiş. Anlı şanlı köşe yazarları, belediye başkanları ve bakanlar da AIDS hakkında açıklamalarını sürdürmüşler. Mesela Rauf Tamer bir köşe yazısında şöyle bahsetmiş. Namus ve ahlak kavramlarının tamamen değiştiği ve her türlü seks hürriyetinin alabildiğine özendirildiği bir devirde AIDS'in gökten zembille inivermesi hesapta mıydı? Demek ki tabiat ana kıyamete giden, giden bu yolu tam zamanında gördü ve beşeriyete dur diye bağırdı. AIDS Allah'ın bir lütfudur. Hoş geldin AIDS, sağ olasın azizim. İstanbul Müftüsü Selahattin Kaya da AIDS hakkında bir açıklama yapmış ve şöyle buyurmuş. AIDS Allah'ın homoseksüellere bir gazabıdır. Homoseksüeller, fahişeler ve gayrimeşru ilişki yaşayanlar arasında yayılmaktadır. Dolayısıyla Müslüman ülkelerde AIDS görülmez. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Bedrettin Dalan da AIDS sapkın adam işi. Ben sapkın olmayanların AIDS olmadığına inanmam. Homoseksüel olmayan insanlar AIDS olmazlar. Eğer bir insan AIDS ise onun arkasında bir iş vardır diye buyurmuş. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen beş yılında ANAP'lı o dönemin Milli Eğitim Bakanı Vehbi Dinçerler'e bir gazeteci bir soru soruyor. Diyor ki Nakşibendi tarikatına üye olduğunuz doğru mu? Vehbi Dinçerler gazeteciye dönüyor. Sen ne kadar AIDS'sen ben de o kadar Nakşibendi tarikatı üyesiyim diye cevap veriyor. Ve Türkiye'de AIDS'i hakaret olarak kullanan ilk siyasi olarak tarihe geçiyor. bin dokuz yüz seksen beşin son çeyreğine gelindiğinde Türkiye'de hala en çok merak edilen şey Türkiye'de AIDS hastasının olup olmadığıymış. bin dokuz yüz seksen beşin son çeyreğinde Alman hastanesine gelen bir Almanya'dan gelen bir Türk vatandaşının AIDS olduğu haberi yayılmaya başlamış. Ayhan Özbulut adlı bu vatandaşın AIDS olduğundan şüphe edilmiş. Ve bütün işte basın ayağa kalkmış, herkes Ayhan Özbulut, Özyurt'un peşine düşmeye başlamış. Fakat iki gün sonra anlaşılmış ki Ayhan Özyurt Almanya'ya geri dönmüş. bin dokuz yüz seksen beş yılının Aralık ayına gelindiğinde Almanya'dan Mersin'in Mut ilçesine tatile gelen Meryem T'nin hakkında bir ihbar varmış. AIDS olduğu yönünde. Jandarma ve polis gidip Meryem T'yi evde yakalamış. Zorla almışlar, hastaneye götürmüşler. İşte bütün tahlilleri yapılmış, her şey yapılmış. AIDS olup olmadığına karar verememişler. Yine de tedbir amaçlı Meryem T'yi bir hastane odasında tek başına karantinaya almışlar ve orada tutmaya başlamışlar. Gerçek bir hafta sonra açıklanmış. Meryem T meğerse Almanya'da kocasından boşanmış. Karısından intikam almak isteyen Meryem T'nin kocası da Türkiye'ye telefonla ihbar etmiş. Demiş ki benim karım AIDS. <laughs> O, o sebeple e, kadını gitmişler almışlar. Meğersem bu gerçek olmayan bir ihbarmış. Türkiye'ye hastalık henüz gelmemiş ama Ödemişli Veli Gün AIDS'in çaresini bulmuş. Bir bitkisel ilaçlar yapmış. Bitkisel ilaçlardan ben demiş AIDS'i tedavi ediyorum.
Sağlık Bakanlığı hemen harekete geçmiş. Veli Gün'ü e, doktor gibi davranmak suçlamasıyla gözaltına almışlar. Veli Gün gözaltına alınırken tam olarak şöyle söylemiş. Benim demiş e, yaptığım ilaç sadece AIDS'i değil meme kanserini de tedavi ediyor. Ben Türkiye yerine Amerika'da yaşasaydım şu anda kapımın önünde kilometrelerce kuyruk vardı. Sağlık Bakanlığı bin dokuz yüz seksen beş Kasım ayında Türkiye'de AIDS'li hasta olmadığını bir kez daha açıklarken Antalyalı Doktor Hüseyin Sipahioğlu hastalarından bir tanesinin AIDS olduğunu açıklamış. Sağlık Bakanlığı bunun üstüne Sipahioğlu'nun reklam yapmaya çalıştığını söylemiş. Sipahioğlu buna AIDS hastasının ismini vererek cevap vermiş. Türkiye'nin ilk AIDS hastasının ismi Murtaza Elgin'miş. Aynı zamanda sanat camiasını yakından tanıdığı, bir sürü şarkı söyleyen insana vokal yapan birisi. Bu sebeple sanat camiasından içinden de olduğu için Murtaza Elgin çok dikkat çekmeye başlamış. İlk zamanlar Murtaza Elgin'in fotoğrafları gazetelerde gözleri bantlı olarak yayınlanıyormuş. Bu gözleri bantlı olarak yayınlanma iki gün sürmüş. Üçüncü gün Murt- Murtaza Elgin'in ünlülerle yan yana bütün fotoğrafları yayınlanmaya başlanmış. Ve Murtaza Elgin'in bütün özel hayatı lime lime parça pinçik edilmiş. Murtaza Elgin AIDS olduğunu hep inkar etmiş. Demiş ki ben AIDS değilim, bana bir daha test yapılsın. Bunun için de en önemli dayanağı evli olduğu ve çocuk yapmaya hazırlandığıymış. Eğer AIDS hastalığını kaptıysam da nereden kaptığımı biliyorum. altı ay önce Almanya'ya gittim, orada çapkınlık yaptım, karımı aldattım, muhtemelen de e, hastalığı oradan kaptım demiş. Ama sürekli yurt dışına gidip test yaptırmak istediğini ve Türkiye'deki testlere de güvenmediğini söylemekteymiş. Murtaza Elgin'in e, magazin dünyasının içinden olması sebebiyle Sabah gazetesi Türkiye'de daha ortaya çıkacak bir sürü AIDS'li var diye manşet yapmış. Murtaza Elgin tekrar e, birkaç gün sonra yurt dışına gitmek istediğini, e, yurt dışında test yaptırmak istediğini söylemiş ve Sağlık Bakanlığı'ndan yardım istemiş. Ama Sağlık Bakanlığı bütün bunları duymazdan gelmiş ve Murtaza Elgin'e yardım etmemiş. Murtaza Elgin'in hayatı o kadar çok parça pinçik, o kadar çok çekiştirilmiş ki Murtaza Elgin estetik ameliyatta yüzünü değiştirmek istediğini bile açıklamış. Haberlerin yarattığı panik yüzünden Murtaza Elgin tekrar polis tarafından e, gözaltına alınmış. Murtaza Elgin'e hem Ankara'da hem İstanbul'da iki kere test yapılmış ve maalesef H I V e, testlerinin sonucu pozitif çıkmış. Bu pozitif çıkması üzerine Murtaza Elgin'in ailesi, yakın arkadaşları, herkes Murtaza Elgin'den uzaklaşmaya başlamışlar. Yaşadıklarına dayanamayan Murtaza Elgin kayıplara karışmış. Bu kez gazetelerde ertesi gün Murtaza Elgin'in ahlak polisi tarafından arandığı yolunda manşetler varmış.
Bir hafta sonra Murtaza Elgin ortaya çıkmış ve demiş ki tekrar ben Almanya'da testlerimi yenilemek istiyorum. Murtaza Elgin'in Almanya'da testleri yenilenmiş ama maalesef Murtaza Elgin'in Almanya'da yapılan testlerin sonucu da pozitif çıkmış. Öldüğü bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar gazetelerde çıkan her AIDS haberinde mutlaka Murtaza Elgin'in de adı anılıyormuş. bin dokuz yüz doksan iki yılında Murtaza Elgin öldüğünde cehalet hala devam ediyormuş. Murtaza Elgin metal bir tabuta konmuş, naaşı naylona sarılmış, mezar olduğundan iki kat daha derin kazılmış ve üzerine kireç dökülmüş. Doktor Hüseyin Sipahioğlu haklı çıkmış. Türkiye'de Murtaza Elgin ilk olarak AIDS hastası olmuş. Tabii bu e, Sipahioğlu'nun biraz böyle havasını arttırmış. Sipahioğlu biraz garip bir doktor. Kendisini Alanya'nın bağrından çıkan ilk profesör olarak tanımlıyor. Ama aynı zamanda da milliyetçi muhafazakar bir profesör olarak tanımlıyor. Alanyalılara diyor ki maalesef Alanya eşcinsellerin merkezi haline geldi. Bu konuda çok üzgün olduğunu belirtiyor. Bir tavsiye veriyor AIDS konusunda. AIDS'ten korunmak istiyorsanız kısa pantolonlu turistlere çok fazla dokunmayın. Sipahioğlu'nun ev kadınlarına da bir uyarısı var. Bu da gazetelerde yer alıyor. Sipahioğlu'nun iddiasına göre çamaşır suyunda da AIDS mikrobu bulunuyor. Gazeteler AIDS'ten korunmak konusunda çok sayıda haber yapıyorlar. Bazı ciddi gazeteler AIDS'in sadece cinsel ilişki ve şırınga yoluyla geçtiğini bildikleri için e, okurlarına prezervatif kullanmayı ve uyuşturucu kullanmamayı tavsiye ediyorlar. Diğer bazı gazeteler ilginç önerilerde bulunuyorlar AIDS'ten korunmak konusunda. Bu önerilerden bazıları şöyle. AIDS'ten korunmak için yoğurt yiyin. AIDS'ten korunmak için güneşe çıkmayın ve AIDS'ten korunmak için havuza ve hamama girmeyin. Bu ha- havuz meselesi ilginç. Çünkü Murtaza Elgin'in Oya Aydoğan ve Ahu Tuğba ile havuzda fotoğrafları çıkıyor. Muhtemelen Ahu Tuğba'nın ve Oya Aydoğan'ın işte bikinili fotoğraflarını yayınlamak için herhalde bunu havuz meselesine bağlıyorlar. Ve sürekli işte havuza girmeyin, havuza girmeyin falan demeye başlıyorlar. Murtaza Elgin'in magazin dünyasında olması sebebiyle magazin dünyasının en önemli e, konuşma konusu AIDS oluyor. Bu sırada da Amerika'da ünlü oyuncu Rock Hudson AIDS'ten hayatını kaybedince magazin dünyası ve AIDS ilişkisi iyice gündeme geliyor. Gazeteciler iyice magazin ve AIDS ilişkisi üzerine haberler yapmaya başlıyorlar. Bunun üzerine Oya Aydoğan gazetelere şöyle bir açıklama yapıyor. Murtaza'nın AIDS olmasına imkan yok. Çünkü Murtaza eşcinsel değil. Duyduğuma göre kadınlar AIDS olmuyormuş. Ben de bu sebeple AIDS'ten korkmuyorum diyor. İbrahim Tatlıses de yaptığı açıklamada Murtaza delikanlı çocuktur, AIDS olmasına imkan yok diyor. Murtaza Elgin'in AIDS olduğu açıklanınca İbrahim Tatlıses, rakı içen adamdan AIDS olmaz, bu sebeple viski içmeyi bıraktım diye açıklama yapmış. Ahu Tuğba da ben yalnızca Allah'a inanırım. Eğer AIDS olacaksam neye yarar üzülmek diye açıklama yapmış.
Rock Hudson'ın durumunun sorulduğu ünlülerden Zeki Müren, ben Rock Hudson'ın AIDS olduğuna inanmıyorum. O aslında kanser, Amerikan basını Rock Hudson'ı kullanıyor diye açıklama yapmış. Rock Hudson'ın ölümünden sonra tekrar soru sorulan Zeki Müren bu kez şöyle cevap vermiş. Çok önemli bir yıldızı kaybettik. Rock Hudson'ı kaybettik. Ama ben Müslümanların AIDS olacağına inanmıyorum. Doğanın kanunu olan cinsel ilişkiye girdikten sonra Müslümanlar boy abdesti almaktadırlar. İşte bu sebeple de e, Müslümanlar AIDS olmazlar diye bir açıklamada bulunmuş. AIDS konusundaki cehaletin boyutlarını gösteren e, haberlerden bir tanesine de o zamanın çok meşhur dergilerinden olan Nokta Dergisi'ne rastlıyoruz. Nokta Dergisi genel ev kadınlarından Fehiman G ile AIDS konusunda bir röportaj yapıyor. Fehiman G, e, Rock Hudson'dan sebep olsa gerek AIDS'i şöhret hastalığı olarak tanımlıyor. Daha sonra muhabir soruyor, siz diyor genel ev kadını olarak nasıl AIDS'ten korunuyorsunuz? Fehiman G şöyle anlatıyor. Diyor ki belediyeden bize geldiler ve müşterilere prezervatif kullanmaları konusunda ısrar etmemizi söylediler. Bir de diyor yıkanma suyumuza çamaşır suyu katmamızı istediler diyor Fehiman G. Ama sonra şöyle devam ediyor. Diyor ki biz niye yıkanma suyumuza çamaşır suyu katalım? Biz müşterinin diyor cinsel organını ilişkiye girmeden önce çamaşır suyuna bandırıyoruz, çıkartıyoruz, bandırıyoruz, çıkartıyoruz. Böylece AIDS'ten korunuyoruz diyor. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de hala süren homofobinin başına.